Arkadaşlar orada bunu yapıyoruz. Şurada bir adet saçma bir tane sandalye var. Bu saçma değil aslında burada. Evet, bu niye burada derseniz hiçbir fikrim yok. Yok şimdi. Şu şuranın şeyi. Şu şuraya yarıyor. Düşmesin telefonu da şu buraya yarıyor. Dur, açık. Işık açık şu anda. Dur. Niye olmuyor? Ha, bakın. Nasıl göstereyim? V'ye basınca burada W tuşu var. Ona basın. Şöyle bir şey oluyor. Buradan şuna basın. <laughs> Ucu basamıyor. Kapa kapa ışığı kapa. Kapa onu kapa. Kapa kapa. Kapa lan. Aa ne gıcık etti, kapanmıyor ya. Tamam. Şurada biraz da tatlış. Çok tatlış bir adet çiçeğimiz var. Lam lam lam. Şurada ben varım. Şurada yine tabletim var. Açık mı? Açık değil. Kapalı. Evet, şurada tarak var. Şurada <laughs> neyse bunu geçelim. Şurada parfümler, ıvır zıvırlar var. Şurada GS'li şeyler var. Şurada bunun içi çok karışık. Allah düştü. <laughs> Şurada Brawl Stars şeyleri var. Burada Brawl Stars şeyleri, Colt adamın gibi. Ve şurada GTA 6'nın şeyi. Şurada Icardi var. Şöyle Icardi var. Şurada Maşeli Koca'nın posteri. Şurada ya havalı ben. Şurada Necati. Şurada dur ne oldu lan? Şurada diğer oyuncaklarım var. Şurada bir sürü oyuncağım var zaten. Şurada diğer oyuncaklarım. Şuraya geleceğiz. Buraya geleceğiz. Burada McDonald's'a vermişler bana. Şurada Kaptan Amerika var. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Görünüyor herhalde. Burada böyle bir adet sandalye var. O yüzden bak bu yoktu. Bak, bu yoktu tamam mı? Bunu biz daha eskiden almıştık. Bu yamukmuş ne yamuk. Bu yoktu. Onun yerine şu vardı ama bu oldu. Evet, kasanın ayarlarından bahsedeyim. Hayvan gibi bir çalışması var. Bunun ismi Quantum. Şurada içinde bir şey yok. Öyle ışıkları falan yani açmayacağım. Şurada klavye, şurada mouse. Bunları anlatmama gerek yok. Ha, şuraya açmayacağım. Şurada hiç işler yok. Dağıtacağım. Şurada kırıntı azıcık. 3 tane kırıntı var. Burada Japonya'dan Japonya hep kandırıyorum size. GS'liyim burada. Ne alaka az önce. Gördünüz zaten, şurada gördünüz. Orada da trala trala var bakın. Tralaleri trala.
Burada bunu biz pazardan almıştık. Şurada iki tane anahtarlık orada. Şurada da Batman var bakın. Şurada Popitler, şurada Batman, şurada bak şurada iki Popit, şurada burada ne bu böyle köpek polis. Şurada Batman. Şurada iki tane daha anahtar. Buralara geldiğinde ilk önce şurada bak. Burada harika kanatlar, bu. Şunları anlatmam gerek. Az önce anlattım. Dede, Gecko, Superman. Şu bak şunu da yeni bulmuştum ben. Kaptan Amerika, Joker. Şurada Samet kardeşin kullandığı oyuncak. Şurada diğer bir sürü oyuncak var. Şirin Baba falan var. Şurada da küçük bir Minecraft anahtarlığı var. Bakın. Çok küçük bir Minecraft anahtarlığı var. Burada küçük bir Minecraft anahtarlığı var. Mini mini minicik. Şurada uzay şeyi var anahtarlığı. Şurada maşa var. Nerede maşa? Şurada havalandırma var. Şurada bu tabletimin şeyi. Burada havalandırma çalışıyor. Şurada diğer fazla. Şurada diğer fazla küçük arabalarım var. Şurada bir en sevdiğim kalemimi koydum oraya. Şurada mousepad'i var. Bu mousepad yani şöyle bir şey yani çok güzel kullanılıyor. Şurada Osimhen, şurada Harley Quinn, şurada dede var. Bu dede bu. McDonald's'tan almıştım bunu ben. Şurada Spider-Man, şurada Maşel Kocayı, şurada toplarım. Kantinden aldığım bir sürü top var. Şurada işte oyuncak bıçak var. Şurada zıplayan top, şurada kral tacı, şurada ne bu? Bu hani böyle döndürüyorsun neyse artık. Bu burada tatlış bir oyuncağımız. Şurada görünmez kalem, şurada araba, şurada yeşil top falan. Evet. Daha dur. Daha hiçbir yere anlatmadım canım. Evet, bura çok karışık işte. Kanka, kulaklık bir dur. Yerler kırıntı hep. Olduğu için yerleri bayağı bir kırıntı. Neyse şurada yapamadığım tüm oyuncaklar burada. Ama bazılarını yaptım. Yani şurada. Şunları falan yaptım. Burada öğreneceğim buraya yaptılar. Bir bok öğrenmedim. Burada nazik şu öğrendim. Şurada fırlatma sahilden aldım bunu. Ben zaten fırlatma var. Şu zaten tabi bu bunun şarjı bak. Bu bunun şarjı. Burada defter. Bunu bana misafirlikte vermişler. Bu böyle uzuyor. Dur göstereyim. <laughs> Dur göstermedim. Neyse şurada silgilerim var. Şurada takta kalemi var. Burada bir defter. Şurada okuyacağım kitaplar. Şurada kalemler, daha fazla kalem. Bu bozuk çalışmıyor. Bak şu bozuk değil ama. Bak. Bak. Basıyorum. Güzel olmuş. Şurada sen Şener sen diyorum, konuşamadım. Şurada Şaban'ın şeyi var. Ne o ne, neyse artık ismini unuttum. Kulaklık. Yırtık var diyeceğim de yok evet yırtık. Niye bu kadar çekildi?
Evet, dolabım. Dolabımda şurada abur cuburlar, şurada kalemlerim falan. Şurada buraya not kağıtları. Onları da göstereyim. Şurada.